Hepinize merhaba arkadaşlar. Punk Stein YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoyu cumartesi çekiyorum. Pazar günü yayınlıyorum. O yüzden aslında bunun gündemi biraz geçmiş olacak. Bir gün geçmiş olacak üzerinden sadece. SmackDown'da, yani son izlediğiniz SmackDown'da kemerler değişti. Tag team kemerleri değişti. Ben de bütün bu değişen kemerlerin tasarımları hakkında konuşacağım abi. Şimdi nereden başlayalım? Öncelikle tabii ki son kemerden başlayalım. SmackDown Tag Team kemeri oldu size WWE Tag Team kemeri. Raw Tag Team kemeri oldu size World Tag Team kemeri. SmackDown'da Austin Theory ve Grayson Waller'ın kemerinden başlayalım. Harika bir kemer bence. Yani gerçekten ya şu kemer değişimi olayını çok seviyorum. Çünkü ne geleceğini bilmiyorsun ya. İzlemedim SmackDown'u. Açtım Reels'ı abi. Üstünde işte şey, çarşaf diyeceğim, beni linçleyeceksiniz. Çarşaf vardı abi kemerlerin üzerinde. Bir kaldırdılar abi, çıktı Attitude Era kemerine benziyor. Ruthless Aggression kemerine benziyor. Çok güzel tasarım. Yani Triple H gerçekten oyuncak gibi olan kemeri aldı. Üst seviye bir kemer haline getirdi. Tag Team kemeri artık şey, yani böyle baba bir kemer haline geldi. Ben bundan çok memnunum açıkçası. Böyle hani detaylı ince tasarımları seviyorum. İnce tasarım dediğim yani kemerin ortadaki şeyinde, ortadaki kısmında, ortadaki plate'te bir sürü detay tasarım var büyük ihtimal. Aynısı mesela World Heavyweight kemeri için de geçerli. Raw'a da geleceğim birazdan. Tag Team kemeri harika bence. Yani bu WWE Tag Team kemerini çok beğendim. İsim konusunda biraz şeyim. Hani ismi sanki bunların başka bir şey olabilirdi. Çünkü biri World, biri WWE, ayırt ederken zorlanıyor. Hani belki SmackDown Tag Team, Raw Tag Team olabilirdi. Ama o da draftlarda zor oluyor. Becky'nin işte Charlotte Flair'ın bir şeyi vardı biliyorsunuz. Kemerleri birbirlerine attıkları. Yani öyle de olmasın. O yüzden en doğrusu budur diye düşünerek tamam diyorum ve geçiyorum bunu. Raw Tag Team kemerine gelelim. Raw Tag Team kemeri, yani bazıları gazoz kapağı gibi demiş. Bence gazoz kapağı gibi değil açıkçası. Bu da güzel. Sadece tip olarak yuvarlak bayağı. Yuvarlak olduğu için de sanki 24/7 kemerini andırıyor. R-Truth yüzünden de kafamızda böyle canlanıyor olabilir bu arada. Ama yani Raw Tag Team kemeri de güzel tabii ki ama WWE Tag Team kemeri ayrı bir güzel. Orası çok farklı bir konu yani. Diğer kemerlere gelecek olursak Undisputed kemer var. Yani Cody Rhodes'un taşıdığı kemer. Undisputed WWE Universal Championship. Şimdi WWE.com'da bu iki kemer olarak gözüküyor. Yani nasıl iki kemer olarak gözüküyor? İşte bir Universal, bir WWE Championship. WWE Championship bildiğimiz, hani bende de olan standart WWE kemeri. Universal'da şey, Roman'ın harika bir seviyeye getirdiği mavi kemerden bahsediyorum. Bunlar birleşti bildiğiniz üzere geçen yaz ve bir kemere dönüştü. Undisputed kemerine dönüştü. Fakat bu Undisputed kemeri benim bildiğim kadarıyla Roman Reigns'te kalacaktı sadece. Yani Roman'dan sonra Cody alınca bu kemeri değiştirecekti. Hatta diyorduk acaba Winged Eagle yapar mı? Yani Winged Eagle eski tasarım. Çok güzel bir tasarımdı. Resmini koyarım buraya. Acaba dedik Winged Eagle falan mı yapacak kemeri ama öyle bir şey de olmadı. Yani bildiğin düz taşıyor şu an kemeri. Cody'ye biraz daha yakışabilirdi mesela Winged Eagle kemeri. Değiştirmemeyi tercih etti. Belki ilerleyen zamanlarda değiştirir ama bazıları da diyor ki mesela hani şirket Roman'dan sonra uzun bir reign kaldırmaz. Cody SummerSlam'de kemeri Rock'a bırakır. Rock'a bıraktığı zaman da böyle bir şey gerek kalmaz. Haklılar. Onlar haklı olduğu için de zaten bu konuya sesimi çıkarmayacağım. Neyse abi geçelim. Ah be. <laughs> Seth Rollins kemeri diyecektim. Seth freaking Rollins'in kemeri abi, lanet olsun. Damien Priest falan dinlemiyorum ben. Seth Rollins'in kemerine <laughs> geçiyoruz. Şaka. Damien Priest'in kemeri World Heavyweight Championship. Raw'daki kemerlerin adı World, SmackDown'dakilerin WWE. World kemerine geldiğimiz zaman World Heavyweight zaten bence ayrı bir seviye. Benim almak istediğim bir kemer. Yani replikası var da biraz daha ucuzlarsa, alınabilir fiyatlara gelirse, sanmıyorum bu arada böyle bir şey olacağını asla. E, vallahi şuraya koymak isterim bir tane replika Seth'in yanına. Gerçekten tasarımını çok beğendiğim bir kemer. İlk çıktığında ben dahil bir sürü kişi böyle bir ıkmık ettik hani acaba hani ne olacak gibi. Ama şu an çok memnunum kemerden. Yani bence Undisputed kemerden zaten çok daha güzel bir tasarıma sahip. Sadece bir ikinci ana kemer olduğu çok belli. Çünkü biz 2014'ten beri hatta 2014'ten önce Spinner'da dahil yıllardır hep şeye alışmışız. Böyle WWE logosu ortada, WWE logosu dışında pek bir şey barındırmayan kemerlere alışmışız. Şimdi şeye bakıyorum, World Heavyweight'e bakıyorum. Eski tarzda bir kemer. Yani dolu bir kemer. Dolu bir kemer olunca da tabii insan bir garipsiyor. O yüzden de ilk başta alışamamıştık. Şu an gayet alıştık. Kemere zaten prestiji yerlerde olduğu için çok da önemli değil yani alışıp alışmamamız. CM Punk bence ortalığı toparlayacak. Onun dışında başka neye değinebiliriz? Kadınlar kemerleri zaten söyleyeceğim şeylerin hepsi aynı kadınlar kemeri için. Yani erkeklerde ne dediysem aynıları. Çünkü kemerler zaten birebir aynı.
Kadınlar Tag Team kemerinin tasarımını da gayet beğeniyorum. Hani o konuda da söyleyecek bir şeyim yok. Şeye gelecek olursak, nedir adı? Midcard kemerlere gelecek olursak, Midcard kemerler pandemi zamanında değişti. Intercontinental ve United States. Bence United States'in tasarımı gerçekten harika. Yani United States kemeri bence şu an olabilecek en iyi seviyede. Değiştirilmesine gerek yok. Harika. Logan Paul da gayet güzel bir şekilde o kemerle ilerliyor. Umarım en yakın zamanda kaybeder. Ben zaten bir önceki videoda buna değindim. Evet arkadaşlar, fark ettiyseniz kamera açısı değişti. Bir güneş açtı. Çünkü saklama alanım doldu. Ben de <laughs> videoları sildim geldim. Intercontinental kemeri bence şu an en iyi tasarımında değil. Beyaz kemerin tasarımı çok daha güzeldi. Ama bütün kadın kemerlerinin beyaz olduğu bir şirkette, bütün erkek kemerlerinin siyah olduğu bir şirkette beyaz bir erkek kemeri şey olabilir, sorun olabilir. O yüzden bence şu anki tasarımı imkanlar doğrultusundaki en iyisi. Daha iyisi ne olabilir? Beyaz bir şeyin yeniden yapılmasıydı. O en eskiye gittiğimizde aynı tasarımın siyah kemeri var. O mesela geri dönebilir. O zaman mesela çok daha güzel olur ama WWE daha çok eski kemerleri döndürmüyordu. Eski kemerlerden alıntılayarak bir şeyler yapıyor. O yüzden de şu an muhtemelen elimizdekinin en iyisini izliyoruz. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.